Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba? Acaba mastürbasyon yapıyor musunuz? Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba? Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba? Mastürbasyon yapıyor musunuz? Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba? Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba? Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba?
Efendim?
Peki.
Siktir git lan buradan.
Ben böyle bir şeylerle ilgilenmiyorum.
İlgilenmiyor musun? Tamam abi, teşekkür ederiz.
Tövbe estağfurullah.
Ben sor dedim.
Soru mu yani şimdi?
Abi yapıyor musunuz?
Kelime ya.
Yok.
Ver işine bak.
Amına kor vallahi.
Bu yaştan sonra kalk belki mastürbasyon yapalım oğlum.
Dere kenarından geçtim.
Soğuk sularını içtim.
Bu derde ben nereden düştüm?
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çılgın Çocuk. Bugün çok efsane bir soruyla karşınızdayız. Bugün çok absürt bir soru soracağız. Bugün gideceğiz yaşlı emcelerimize, emmilerimize mastürbasyon yapıp yapmadıklarını soracağız. Yani büyük ihtimal dayak yeme ihtimalim var. Bunları sizin için çekiyoruz. Lütfen emeğimizi görüp abone olmayı unutmayın. Büyük ihtimal dayak yiyeceğiz veya bir kavga çıkacak. Eminim, hissediyorum yani. Göreceğiz. Gidip bakalım neler çekeceğiz. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza destek olmak için abone olup zili açmayı unutmayın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Yorumların, böyle soruların devamının gelmesini istiyorsanız veya ne sormamızı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre sizden gelen şeyleri insanlara soralım. Bir şey geçti, gördün mü? Kendinize iyi bakın. Hadi videoya geçelim. Abi merhabalar. Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba?
Efendim?
Mastürbasyon yapıyor musunuz?
Anlamadım.
Mastürbasyon yapıyor musunuz?
Lan senin kadar insanı yoran adam görmedim ha.
Benim kulaklarım az duyuyor.
Mastürbasyon.
Ne mastürbasyon?
Faruk Eczanesi.
Mastürbasyon. Ya son yapılan araştırmalara göre bunun yaşı artmış. elli altmış yaşından sonraki insanlar artık yapıyormuş da gençler yapmıyormuş.
Ne Yani mastürbasyon anlamadım, senin sorunu anlamadım.
Sana bir soralım dedik.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Yani belli başlı yöntemlerle kendini cinsel açlığını yok etmek. Mastürbasyon.
Asiktir lan.
Ben böyle şeyleri anlamıyorum.
He tamam, teşekkür ederim abi. İyi günler. Fıtı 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 fıtı. Abi merhabalar. Acaba mastürbasyon yapıyor musunuz? Teşekkür ederim abi, sağ olun. Abi merhabalar. E, mastürbasyon yapıyor musunuz acaba? Zararlı diyorlar peki.
Siktir git lan buradan.
Evet tamam, teşekkür ederim abi.
Fıtı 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 fıtı.
Abi merhabalar. Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba?
Yok.
Peki zararlı diyorlar fazlası.
Ben böyle bir şeylerle ilgilenmiyorum.
İlgilenmiyor musun? Tamam abi, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir röportaj verebilirim yani.
Tamam, bir soru soruyor, sana da soralım abi.
Sor hadi.
Tamam, mastürbasyon yapıyor musunuz?
Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfirullah.
Ama sen sor dedin.
Soru mu yani şimdi?
Abi bildiğin bilimsel bir şey ama bu ihtiyaç yani. Küfür değil, bir şey değil.
İndirebiliyorsan indir.
Kızlara da sormuyoruz, erkeklere soruyoruz Yok abi.
Saçma sapan bir şey yani.
Saçma sapan.
Yayınla bunu kardeşim.
Sen yayınla abi, çok sinirlendi, dövecek.
Benim saçım yok. Ben burada gündüz bak.
Bize görüşürüz abi.
Dövmüyorum da.
Ama şey değil yani, bilimsel bir şey.
Ya bırak bilimsel.
Ya <laughs> kolay gelsin. Abi merhabalar. Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba? Mastürbasyon yapıyor musunuz?
Ne biçim kelime ya?
Yok.
Ver işine bak.
Amına kor vallahi.
Sağ ol abi.
Fıtı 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 fıtı.
Abi merhaba, kolay gelsin. Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba?
Bu yaştan sonra kalk belki masa masası yapalım oğlum.
Bu yaştan sonra. Yok abi sen daha gençsin ya. yetmişe kadar yolu var abi ya.
Yok oğlum.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler. Şarjör sıkmıyor diyor. Fitil söndü diyor. Çekmece gelmiyor elime diyor.
Asansör düğmesi misali içine girmiş.
Bisiklet diyor. <laughs> Tekere gelmiyor artık diyor. Bittik abi diyor, bittik.
Fıtı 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 fıtı.
Abi merhabalar. Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba?
Efendim?
Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba?
Hayır.
Tamam, teşekkür ederim abi.
Fıtı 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 fıtı.
Abi merhaba, kolay gelsin. Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba?
Efendim?
Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba?
Hayır.
Ee, peki elli yaşın üstüne çıktı diyorlar gençlerden. Doğru mu acaba?
Ne abi?
Mastürbasyon yapma yaşı elli yaşın üstüne çıktı diyorlar abi.
Çıksın ya baş.
Siktir et ya.
Boş ver. Abi sana soralım.
Yok, bana bir şey sorma.
Dayı dışarı gelsene sen bir.
Sormayayım mı? Tamam abi. İyi günler, görüşürüz. Abi sorsaydık bir abi. Kolay gelsin abi.
Ne iş yaparsınız gençler?
YouTube abi. Sor abi. Abime sormayayım ya.
Sor gel, neymiş gel.
Sorayım ama sen sor dedin abi. Mastürbasyon yapıyor musun abi?
Çok yapıyoruz her gün.
Her, Abi bir alet kullanıyor mu, el mi sadece?
her gün, her gün. Yok.
Elle mi?
Ee, Handarbeit.
Ne dedi ne dedi?
Ha, anladım abi. Sen bayağı bayağı bu işleri biliyorsun gibi. Ama çok zararlı diyorlar. Ne sıklıkla yapıyorsun?
Ya her sıklıkta yapıyorum.
Yok anasının amı.
Her boş bulduğun vakit.
Tabii her boş
Biz abi gidelim bence, bir sakatlık çıkmaz o zaman. <laughs> Görüşürüz. Katakulliyi aldık. Abi sana da soralım dedik. Merhabalar. Mastürbasyon yapıyor musun abi, abi acaba?
Ne yapıyorum?
Mastürbasyon. elli yaşın üstüne çık diyorlar. Önceden gençler yapıyordu.
Ya ben öyle bir şeylerle uğraşmıyorum.
He, olabilir abi yani bu ihtiyaç yani, sorun değil. Görüşürüz. Sağ olasın abi. Abi merhabalar. Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba?
Efendim?
Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba? elli yaşın üzerine çıktı diyorlar da Yapılan araştırmalara göre.
evet. Evet.
Daha önce gençler yapıyormuş. Şimdi elli yaşın üzerine çıkmış diyorlar araştırmalara göre.
Nerede, nerede?
Mastürbasyon abi. Anlamıyorum. Evet tamam, sağ ol. Teşekkür ederiz abi, iyi günler. Sen yapıyor musun abi mastürbasyon?
Abi ne iş yaparım?
Herkes yapar abi, ben de yapıyorum. Niye bunu yalanlıyorsun? Doğru değil mi yani? Abi merhabalar. Bir soru soracaktık. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Abi merhabalar. Bir soru soracaktık da. E, mastürbasyon yapıyor musunuz abi acaba?
Efendim?
Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba? Mastürbasyon. Araştırmalara göre elli yaşın üzerine çıktı diyorlar da daha önce gençler arasındaydı.
Ya, yok.
Ya ben yapıyorum açıkça söyleyeyim abi yani. Bunda ayıp bir şey yok. Bu bir bilimsel bir şey, ihtiyaç.
ben, Bir şey sorma ya.
Ha, sormayayım mı? Tamam, teşekkür ederiz. İyi günler abi, sağ olasın. Teşekkür ederiz abi. Abi merhabalar, afiyet olsun. Abi mastürbasyon yapıyor musunuz acaba? Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba?
Yok ben
Tamam, afiyet olsun, sağ ol abi. Görüşürüz. Tamam, sıkıntı yok abi, görüşürüz, sağ ol abi. Abi merhabalar. Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba?
Efendim?
Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba?
Hayır.
Ee, yeni araştırmalar sonucu elli yaşın üzerine çıktı diyorlar da önceden gençler yapıyordu daha çok, çoluk çocuk gençler.
Gidin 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 gidin.
Size de bir soralım dedik. Yapmıyorsunuz yani. Teşekkür ederiz. İyi günler abi, sağ olun.
Abi merhabalar. Mastürbasyon yapıyor musun acaba?
Vaziyetler nasıl?
Vaziyetler nasıl? Doğru.
Durumlar.
Ha, durumla alakalı, vaziyetle alakalı. Doğru sorayım mı abi sana?
Allah. Murat'la konuşma.
Sana mı sorayım abi?
Murat'a sor.
Murat abi sana mı sorayım?
Tamam sor ya.
Abi mastürbasyon yapıyor musun?
Ha?
Mastürbasyon yapıyor musun?
Ne oluyor?
Yani e, kendi yöntemlerinle kendi cinsel açlığını söndürmek yani.
Asiktir lan.
Yok. Ke- kendi yöntemlerinle. Abi sen yapıyor musun mastürbasyon? Ha, ya bir araştırma sonucu yaşların üzerine, yani elli yaşın kırk yaşın üzerine çıktı diyorlar da o yüzden sordum.
Ha, yok.
Daha önceden gençler yapıyordu.
Ha, anladım.
elli yaşın üzerine çıkmış diyorlar. Şu anda yapmıyor musun abi? Sen abi şu anda yapıyor musun? Teşekkür ederiz. İyi günler, kolay gelsin abi size. Şarkı söyle abi, şarkı söyleyeceksen.
Bir şarkı
Biz onu duymadık. Buyur sen al mikrofonu, sendeyiz abi, rahat ol.
Dere kenarından geçtim. Soğuk sularını içtim. Bu derde ben nereden düştüm bilemem. Bilemem.
Yürü be.
Bilemem. Bilemem. Yar bilenmez.
Yürü be abi. Helal olsun be. Çok iyiydi. Abi merhaba, kolay gelsin. Bir sorumuz olacaktı. Size sorabilir miyiz? Size soralım abi. Abi mastürbasyon yapıyor musunuz acaba? Mastürbasyon yapıyor musunuz acaba?
Nedir?
Buyur abi.
Nedir?
Lan bir siktir git artık. Konuştuğun lafa bak. Baban yaşında adama lan.
Yok abi ya, biz soru soruyoruz.
Ya amca sen ayıp değil mi ya? Sen Ya yürü git şuradan.
Yok abi ya.
Konuştuğun laflar mı senin? Bir bak bir adama.
Abi bir şey yok ki, bu bir bilimsel bir şey yani. Bu, bu, bu ihtiyaç yani.
Ya ayıp.
İhtiyaç senin ihtiyacındır.
Biz öylesine dalga geçmeye bir şey yapmıyoruz. Normal soru soruyoruz abi.
Sor adama.
Kötü, hayır git dese gideceğim zaten, rahatsız etmeyeceğim yani.
Tamam.
E tamam git dedi gidiyorum yani, rahatsız edecek bir durum yok. Git dese ben gideceğim zaten.
Sokakta sorulmaz bu. Şeytan işidir.
Abi, gülüyor ama abi kendi gülüyor. Hayır o, o bir şey demiyor ki, yanındakiler diyor. Arkadaşlar selam, video yarım kaldı. Ee, en başta söylediğim gibi yani böyle bir tepki bekliyorduk zaten. Yani insanlar da haklı zaten. Ee, kavga çıktı, olay daha da büyüdü. Biz oraları çekemedik tabii ki. Kavga olduğu için videoyu yarım bırakmak zorunda kaldık. Yani biz eğlendik. Siz de gördüğünüz gibi istemeyenlere gitmedik ama orada soruyu sorduğumuz kişi değil, diğer insan biraz olayı büyüttü. Diğer kişi olayı büyüttü. Haklılar tabii, bir şey diyemeyiz. Kimseye zorla bu işi yaptıramayız. Yine video eğlenceliydi, güzeldi. Biz eğlendik. Siz de eğlendiyseniz, eğer sizi biraz güldürebildiysek kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizden gelen yorumları da insanlara yönelteceğiz. İnsanlara sormamızı istediğiniz şeyler varsa tabii ki abartmamak şartıyla, gördüğünüz gibi her an ağzımızı burnumuzu kırabilirler. Abartmamak şartıyla sizden gelen yorumları insanlara yönelteceğiz. Böyle videolar için abone olun, kanalımıza destek olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.